Arkadaşlar merhaba. Bugün soğutma suyumuzun genleşme kabında ufak bir kaçak tespit ettik. Şöyle hafif hafif terlemeler var. Ve aşağı doğru da böyle bir soğutma suyunun kalıntıları vardı. Şimdi genleşme kabını değiştirmeye karar verdik. Onun da sebebi şu, gördüğünüz üzere pres yerlerinden biraz su tahliye ettiğini düşünüyoruz. Zaten kap da eskimişti. Hem soğutma suyunu değiştireceğiz hem de genleşme kabımızı değiştireceğiz. Ee, videomuza bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şimdi e, papağan pense yardımıyla ben e, kelepçeyi gevşeteceğim. Ben genelde papağan pense kullanıyorum. Rahat ve çok e, kolay bir şekilde şöyle gevşetip hortumu e, birazcık güç uygulayarak çekerseniz bu e, geri dönüş hortumudur. Suyun e, tekrar genleşme kabına geri dönüş hortumudur. E, bu hortumdan şimdi arabayı çalıştırarak suyu tahliye edeceğim. Üstten de temiz su, kireçsiz, özellikle yeni hazır sulardan kullanacağım. Kireçli su sakın kullanmayın. E, motorda tahribata neden olabilir. E, sistem suyunu motoru çalıştırıp bu şekilde tahliye edip üstten de sürekli ekleyeceğim. E, gördüğünüz üzere eski ve e, bayağı bir yıpranmış su e, gövdeli hattından geliyor. Şu an e, üstten su ekleyerek, gelen su kadar üstten e, buradan suyu ekleyerek e, suyun e, tamamen berrak olana kadar bu işlemi yapacağım. Devir daim yapacağım yeni suyla. Bu arada kaloriferle çalışırım. Peteklere de gitsin e, temiz su. Daha sonra üstüne antifriz ekleyerek normal bir şekilde genleşme kabımı değiştireceğim. Genleşme kabımı değiştirdikten sonra da işlemi bitireceğim. Yarı yarıya su, yarı yarıya antifriz şeklinde e, karışımı tamamlayacağım. Gördüğünüz üzere su akıyor. Ben şimdi üstten ekliyorum. Bu suyun e, temiz ve kireçsiz hazır su kullanıyorum burada. Sürekli böyle suyun e, devir daim yapmasını sağlıyorum ve evet, e, suyumuzun son hali gördüğünüz üzere gitgide açıldı rengi. E, yaklaşık bir on on beş litre su devir daim ettim sürekli yukarıdan koyarak suyu. E, en son olarak suyu devir daimi tamamen berraklaştığı andan itibaren e, suyu çıkartacağım. E, radyatörden açıp daha sonra antifriz ekleyip biraz da su üstüne ekleyip işlemimizi bitireceğim. Tabi genleşme kabında değiştirmeyi unutmayacağız. Evet, son hali e, suyumuz gayet berrak bir şekilde akıyor. E, ve sistem suyunu tamamen değiştirdik. Şimdi radyatörden suyu boşaltıp antifriz su karışımımı yapacağım ve işlemi sonlandıracağım.
Evet, ben e, son olarak bu radyatör hortumunu e, sökeceğim. Bu radyatör hortumunu söküp radyatör, radyatördeki tüm suyu boşaltacağım. E, bunun için turbo intercooler hortumunu söktüm daha rahat erişmek için. E, şimdi bu boruyu sökeceğim. E, burada bir tane kelepçesi var. O kelepçeyi çıkartıp e, çektiğim zaman su boşalacak. Sonra tamamen e, su boşaldıktan sonra yukarıdan e, açıkken biraz daha su gönderip içerideki borulardaki suyu temizleyip e, kapatacağım. Yukarıdan da antifriz su karışımını ekleyip işlemi sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere tam şu deliğin olduğu yer, yani şu elimle gösteriyorum. E, hortumu açtım. Su boşaldı bayağı bir yere. Şimdi yukarıdan su doldurup e, hortumdaki suları da e, tahliye etmesini sağlayacağım. E, sonra kelepçeyi bağlayıp yukarıdan antifriz ve temiz su, e, yani saf suyu koyarak e, işlemi bitireceğim. Yukarıdan bir miktar su koydum depoya. E, aşağıdan da bakın su akıyor. Son paslı suları, pis suları atıyor. Daha önceden bir devirdaim yaptırmıştık. Ee, biraz temizlenmişti. Bir iki defa daha suyu tekrar koyup e, akmasını bekleyeceğim. Sistem suyu boşalttıktan sonra e, genleşme deposunu değiştireceğim. Yeni aldığım genleşme deposunu takacağım. Ondan sonra antifriz ve e, saf su koyarak işlemi bitireceğim. Tekrar yukarıdan su koyacağım. Tekrar bir kez daha buradaki sular boşalmasını bekleyeceğim. Sonra kelepçemizi kapatacağız. Arkadaşlar yeni e, genleşme bidonumuz. Bu da eskisi. E, nasıl sökeceğiz? Burada bir seviye sensörü var. Bunu sökeceğiz. Şurada bir iki tane T yirmi beş olması lazım. Vidayı söktükten sonra bir de en son altında bir boru var. E, o boruları da papağan pense yardımı. Şurada bir tane boru var. Bakın elimden görebiliyor musunuz? Evet, şu boruyu sökeceğiz. Altına doğru gidiyor. Şöyle şu şekilde. Ee, önce T yirmi beşleri çıkartıp bidonu yerinden alacağım. Evet, T yirmi beş tornavidamla söküyorum. İki tane vida.
Ee, tekerle çektiğim için hem tekerle sökmek zor. Şimdi soketi sökeceğim. Diğer bağlantıları sökeceğim ve yeni bidonu takacağım. Evet, bidonumuzu söktük gördüğünüz üzere. Ee, içi de bayağı kötü yani. Tortular falan birikmiş. E artık e, arabamızın da tabii yaşı arttıkça bunları değiştirmek lazım. E, şimdi yeni bidonu takacağım. E, yalnız bu soketi sökerken arkada da çentik var, önde de çentik var. Yani çift dişli gibi gördüm. Buna dikkat edin. Diğer e, bütün hortumları sökerken papağan pense kullandım. E, yani bu, bu penseyle çok şekilde rahat bir şekilde gevşetip alabiliyorsunuz. E, size de tavsiye ederim bunu. Ee, onun dışında başka bir şey yapmadık. Sadece dediğim gibi şurada iki tane vida var ve e, bir tane oturduğu yuva var. Bunu yukarı çekmeniz lazım. E, ve bir tane daha altta bir hortum var. Şu hortum. E, şimdi bu hortumların e, tekrar yerine yeni depoya oturtturup işlemi sonlandırmaya doğru gideceğiz. Arkadaşlar bir de bir tavsiyem olacak. Şu mazot e, sensör klipsini çıkarttım. E, alttaki şu kelepçe e, rahat takılması için önce alttan başlayın. Altın gerçekten yeri biraz daha zor. E, şu an hani yeni bidon ben e, gevşek bir şekilde bıraktım. Daha hiçbir şeyini takmadan. Önce alttan tav- başlamamızı tavsiye ederim. Daha kolay geldi bana. Hani siz daha etkin bir yöntem bulursanız yorumlara muhakkak yazın. E, son bir şey daha. E, kelepçeye otururken aynı ize oturtturmaya dikkat edin. Çünkü aynı ize oturtturduğunuz takdirde daha sert basacaktır. Herhangi bir sızıntıyı engellemek için muhakkak kelepçeyi aynı ize oturtturmaya mümkün olduğunca dikkat edin. Ben alt kısmı oturtturdum. Şimdi diğer kısımlara devam edeceğim. Yeni bidonun montajı tamam. Şimdi alt taraftan intercooler borusunu yerine takacağım ve son olarak da radyatör borusunu yerine takıp işlemi sonlandıracağım. Ben intercooler borusunu daha rahat sökmek için radyatör borusunu söktüm. Sizlerden daha iyi bir yol bulursanız yorumlarda yazın. Daha rahat çalışabileceğim için oradaki boruyu aldım. Zaten sökmesi takması basit bir boru. Şimdi tekrar boruları eski yerine takıp devam edeceğim. Şimdi burada bulduğum bir antifriz kullanacağım. Uzun ömürlü ve G on iki uyumlu olmasına dikkat ettim. Burada yazıyor. Burada oranlarını da vermiş. Ben iki kutu bundan koyup geri kalanında saf su koyacağım. Kireçsiz su koyacağım. Yaklaşık olarak onun koruma derecesi de eksi elli iki dereceye kadar koruduğunu söylüyor. Şimdilik alt tarafta intercooler borusunu taktım. Normal radyatör borusunu taktım. Bunları taktıktan sonra antifrizimi koyuyorum.
Geri kalanını da iki kutu koyduktan sonra geri kalanını saf su olarak e, ilave edeceğim. Son olarak eksik olan antifrizi de koyduk. Max seviyesi ile min seviyesi arasında şu orta seviye e, makbul kabul görülen seviye. Ben biraz fazla koydum e, yol yapmadığım için. Eksiltirse de e, hava boşluklarını tamamlarsa da üstten saf su koyup tamamlayacağım. E, şimdi kapağı kapatıp işlemi sonlandıracağım arkadaşlar. Ve sağa sola baktım bir kaçak göçek var mı diye. Şu an herhangi bir şey yok gibi. Hortumlara falan baktım. Herhangi bir problem yok gibi.